Durdurdular Allah ya.
Değil mi?
Vallahi normalde bunu
Yani şöyle bir bakmaya gelelim dedik. Evimiz yakın olduğu için. Sonra tren yolunun göçmüş olduğunu gördük. Ee, gerekli birimlere bildirdik ama ulaşmadığı için e, bize de yani denk geldi tren. Açık o tarafa doğru koşup dur dedik. O da şükür durabildi yani. Yoksa vaziyet iyi olmayacaktı. Yani durum bu. Şimdi biz evimiz yakın olduğu için selin geldiğini de biliyoruz o yöne. Doğru yürüyelim dedik. Ee, o da tren yolu ayrılmış. Gerekli birimlere söyledik. Ee, söyler söylemez aradan beş dakika geçmedi. Trenin geldiğini gördük. Düdük falan çaldı. Biz o yöne doğru koştuk. Ee, Allah nasip etti. Biz aracı olduk sadece. Treni bir şekilde yavaşlattık. Onların da haberi yok. Yani e,